Evet. Şimdi hayaller alemine giriyoruz. Uç uçabildiğince diyoruz. Hazır mısın?
Hazırım. Hayaller alemi.
Süper bir gücün olsa hangisi olsun isterdin?
Uçabilmeyi çok isterdim ya.
Ben de.
Uçabilmek.
Ben de hiç.
Yani her şeyi böyle yukarıdan görebilmek müthiş bir histir yani benim. Bir de hiçbir şey yok önünde. Yani yol beklemiyorsun, trafik yok, insan beklemiyor. Sadece böyle istediğin yere hiç pürüz, yani şöyle bir yoldan gitmiyorsun. Şöyle gidiyorsun, direkt oraya gidiyorsun böyle. O da çok güzel. Ben hemen geliyorum <laughs> falan. Güzel, çok eğlenceli.
Kiminle kanka olmak isterdin?
Shaquille O'Neal'la. <laughs>
Uzun uzun sohbetler ederdik diye. <laughs> Ay.
Eğlenirdik.
Çok kötü. Çok kötüydü değil mi? Evet. Tamam.
Oha, oy. Ya ne gerek var?
Ay ama niye değil mi? Ne gerek vardı şimdi?
O üsturuplu şey deyimleri anlatan kişiden buraya hani dört kelime falan.
Değil mi? Çünkü karizma gitti. Neyse yönetmenim Allah'tan kesip atıverir.
Ya geçti.
Türkiye dışında hangi ülkenin vatandaşı olmak isterdin? Gerçi sen kubbe dedin, ben dünya alır dedim.
Yo yo yine de cevaplayabilirim aynen.
Güzel, ha güzel.
Ee, Kanada veyahut da e, Almanya falan. Almanya güzel bir yer.
Kanada soğuk seviyor musun soğuk?
Yani sevmiyorum ama ormanları ve kızıl ağaçlar kocaman falan Natif Amerikalılar gibi düşünmüştüm.
Hmm.
Hiç iklimi düşünmemiştim. Almanya'da bir kere gittim yani. Hani bisikletle e, ölme tehlikesi yaşamadığın bir yer olduğu için buradaki gibi yani güzel. Çünkü bisikletin kırmızısı yeşili var. İstediğin gibi gezebiliyorsun ve hani e, kendi yolun var. Hep bir tripte değilsin. Hep bir konfor var yani. Yani
Kendini iyi hissetme, güvende hissetme ne önemli ya.
güvende hisset. Ya o kadar önemli ki çünkü şunu biliyorsun. Yani eğer sana yanan kırmızıda geçmezsen ve yeşilde geçersen hiçbir araba uyanıklık yapıp geçmeye çalışmayacak ve sen onunla çarpışmayacaksın. Sadece kurallara uy ve hayatta kalıyorsun.
Evet.
Hiçbir zaman da e, tripte hissetmiyorsun kendini. Bütün halkın bu sisteme uyması ve her şeyin huzur içerisinde ilerlemesi gerçekten hani hayatımın mottolarından biri yani.
Çok haklısın.
Şehir hayatında özellikle.
Çok haklısın. Zamanda yolculuk yapabilme gücün olsa nereye ışınlanmak isterdin?
Çok güzel. İki yere ışınlanmak isterdim.
Olur.
Birincisi yetmişler Amerika'sına ışınlanmak isterdim. Kesinlikle. Ee, çünkü o, o zamanlar filmle her şey çok güzel yani. Müzik de çok özgün. Yani yetmiş yetmiş altı falan olabilir. Ondan sonra bir de e, çok eskiye, yani bundan dört bin sene öncesine ışınlanmak isterdim.
Hmm.
Ya çünkü e, antik kentleri geziyorum, çok da seviyorum. Yani o amfitiyatroda mesela ne oynanıyordu? Ne oynanıyordu? İnsanlar neye böyle aşırı, aşırı heyecanlanıyorlardı? Neye tepki veriyorlardı?
Ne bileyim gladyatörlerin savaşları olsun, insanların hayatları olsun, mesela public tuvaletler olsun. O zamanlar cinselliğin bu kadar abartılmadığı, her şeyin bu kadar kapatılmadığı, yani bir insan vücudunun e, görülmesinin normal karşı, çok normal karşılandığı, insanların daha böyle doğasına ve toprağa daha yakın olduğu dönemlerde ve e, paranın da aslında bu kadar değerli olmadığı, e, daha böyle her şeyin takas sistemi, sen onu yap ben sana bir çuval pirinç getireyim gibi böyle her şeyin daha böyle farklı alışverişlerin olduğu bir dünyada. E,
Kabile hayatı aslında değil mi böyle?
e, o zamanların büyük şehirleri de çok ilginç. Hani insanlar böyle pazarlarda bir şeyler satıyorlar. İşte dört günlük gemi yolculukları, bir aylık gemi yolculuklarından sonra e, bir yere seyahat etmenin bile böyle çok değerli olduğu ve bir yere geliyorsun mesela. İstanbul'a gemiyle gelmiş mesela bir yerden İstanbul falan kafayı yiyorsun. Ne bileyim sallıyorum işte.
Of be.
Hani çok manyak bir şey olur. Evet.
Cevap da güzel geldi.
Sağ olun. <laughs>
<laughs>